Gayrimüslimlerin yılbaşı olarak kutladıkları, Müslümanların ise Mekke'nin fethi olarak kabul edilmesi gereken sene başının yeni nesillerin gönlüne kazımak amacı güden özellikle Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Sekmen'e, AK Parti İl Başkanımız Sayın Mehmet Emin Öz Başkanıma, İl Gençlik Kolları Başkanı Sayın Erdoğan Dönmez'e ve Sayın Erzurum Milletvekillerimize çok teşekkür ediyoruz. Çocuklarımıza göndermiş oldukları bu anlamlı hediyeler için Aşkale Küçük Geçit Köyü muhtarı olarak çok teşekkür ediyor ve şükranlarımı sunuyorum. Evet çocuklar, şimdi hediyelerinizi dağıtalım. Bugün e, ki günün önemini biliyor musunuz?
Biliyoruz. Bir Ocak Mekke'nin fethi.
Neydi bugün? Neyi?
Bir Ocak Mekke'nin fethi.
Bir Ocak Mekke'nin fethi.
Aferin. Şimdi hediyelerinizi verelim. Al, bu senin.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Bu da senin.
Teşekkür ederim.
Bu da senin.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Şimdi bugün neymiş? Mekke'nin fethi. Kim fethetti Mekke'yi?
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Aferin. Teşekkür ediyoruz.